Okay, Popov, what would you like to say about the camp?
It's going well. It's intensity, their intensity trainings, but it's normal for the preparation period. And I hope we will prepare ourselves very good for the new season, and we will make again one good year.
Tabii ki zor antrenmanlar geçiriyoruz ama gayet normal hazırlanma antrenmanları bunlar. Elimizden gelenin en iyisini yapıp önümüzdeki sezona da en iyi bir şekilde hazırlanmak. Last season Hatayspor have great and successful year. And for this year, do you have any goals about Hatayspor and your special?
Yes, last year was very good for our club, for me also. We have a great year. For this year, I hope we can show the same football, the same good football, the same ambition. I cannot say from now goals, but I really hope that we will show same level like last year.
Geçen sene çok iyi bir sezon geçirdik. Çok başarılı olduk. Takım içinde çok uyumluyduk. Bu sezon da aynı şekilde devam etmeyi düşünüyoruz. İnşallah aynı ortamı, aynı ambiyansı yakalayabiliriz. Aynı başarıları tekrar elde edebiliriz. Şimdiden hedeflerimizi söyleyemeyiz. Çünkü daha hazırlık kampındayız. Ama hepimiz için çok iyi bir sezon olur. What is your success and what is your goal for the future special about your career?
Yes, about myself, for now, I look every day to improve myself and to work every day. So I hope I can show all the best from myself. And I don't think about long periods. It's important for me to show every day my best, and if you're consistent, the success will come.
Tabii ki de her gün kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Her gün çalışıyorum. Her gün adım adım üstüne koyarak daha iyi yerlere gelmeye çalışıyorum. Antrenmanlarda %100'ümü veriyorum. Ve bunları yaparak ileride daha iyi yerlere geleceğimi düşünüyorum. Çünkü çalışmak çok önemli. Last year first time we play in the Super League and we had successful season. And for this year also, and almost we were going to Europe. For this year also, you wanna play in the Europe with Hatayspor.
Of course, when you have good games, when you have a successful year, every time you want to achieve more. But it's not just in our hands. There are many factors. So we will work. We will do our best to achieve a better place in the position. But we will see from where we can go. But of course, everybody wants to achieve more and more. It's normal.
Tabii ki geçen sene çok güzel bir sezon geçirdik. İnşallah bu sene de geçiririz ve Avrupa'ya gitmek istiyoruz. Ama Avrupa'ya gitmememizin yanında başka faktörler de olacaktır ligde. Önümüzdeki başka zorluklar da çıkacaktır. Bunları aşmamız lazım. Tabii ki geçen seneki gibi çok iyi oynayarak, tekrar üzerine katarak Avrupa'ya gitmek istiyoruz. Ama tekrar da dediğim gibi bunu başarmak için bazı önümüzde faktörler olacak, bazı zorluklar olacak. Umarım ki bu zorlukları aşabiliriz. In Turkish League, do you have any idol or which player was too hard when you play against him?
Actually, I cannot say one name specific. There are many good players in the league. I cannot say one name. And I don't know. I cannot say that I have example from some players in Turkey. But when I like some player, I always want to see what he's doing good. I'm taking how to say. I look all kind of players, not just the big players. Even from one player from one normal team, you can learn something. So I don't have any idols or something like this.
Şimdi tek isim veremem tabii zorlandığım açılardan. Çünkü çok kaliteli futbolcular var Türkiye Ligi'nde. Ama ben beğendiğim oyuncuların hepsini izliyorum. Sadece büyük takımın oyuncuların değil, diğer takımların da oyuncularını takip ediyorum. Çünkü onlardan da bir şey öğrenebilirsiniz maç sırasında. Onların maçlarını takip ettiğinizde ve böylece kendinizi geliştirebilirsiniz. İdol olarak da herhangi bir ismim olduğunu söyleyemem ama beğendiğim çok kaliteli oyuncular var. What would you like to say about this, just eight international player will play in the first eleven? What would you like to say about that?
Yeah, I cannot say anything. This is the decision of the Turkish Federation. I don't have any opinion if it's good or no. Somebody can say it's good, somebody can say it's bad, because of course for the Turkish players there is some positive things, but I think there are also some negative things, because anyway you should play not because you should play because you're Turkish. But anyway, it's some step to develop the Turkish football, and they think like this. I cannot take a side. There are some positive sides for the football and some negative for me.
Tabii ki bu konuda biz bir şey diyemeyiz. Bu federasyonun vermiş olduğu bir karar. Bunun hakkında çok fazla bir fikrim de yok açıkça söylemek gerekirse. Ama tabii bunun pozitif ve negatif yanları da var.
Pozitif yanları Türklerin kendini daha çok geliştirebileceği bir ortam hazırlanmış oldu. Bu da çok güzel. Negatif yanları da hani kaliteli yabancıların oynayamama sınırlaması getirildi. Söylediğim gibi çok pozitif. Kimilerine göre çok iyi oldu, kimilerine göre iyi olmadı. Öyle düşünceler de var. Ama dediğim gibi bunun pozitif ve negatif yönleri de olacak bu ligde. First of all, what would you like to say about the coach Ömer? And you know, also Ömer coach, he is caring too much for the family squad, family team, family equipe. He always close to with the football players like friends and like a family. What would you like to say about that?
Yes, he's a young coach and he's working very hard for the team. He's doing a very good job, as you see from the results, from the way we play. So I just can say positive things for him because he's working really hard and he's giving 100% for the team and for us to be like one family.
Ömer Hoca çok genç bir hoca. Çok çalışıyor, çok zaman harcıyor, bizimle çok ilgileniyor. Zaman verseniz onunla ilgili çok iyi şeyler söylerim. Gerçekten bizim başarımız iyi istiyor. İletişimi çok kuvvetli. Sizin de dediğiniz gibi aile ortamına çok güven veriyor. Ve onunla beraber çalıştığımız zaman kendimizi güvende hissediyoruz. Çünkü hoca futbolcu ilişkisinden daha fazla bir arkadaş gibiyiz, bir aile gibiyiz. İnşallah bunun sonucunda başarılı oluruz. The last question, I think you play in the Turkish League since 6 years. What would you like to say for the Turkish League?
For me, the league is really quality because, as I said before, they're really quality players, really good foreign players. Also, they're good Turkish players, and I think that from every year it is developing, and I hope it will get even or a better place. But I like the league and the football is really nice, attacking football. You cannot see so many leagues that like attacking like here, like attacking style of play like here. So I like the league and I'm happy here.
Uzun süredir Türkiye'de oynuyorum. Çok kaliteli bir lig ve benim burada devam etme sebebim de o. Çok iyi yabancı kaliteli oyuncular var. Çok iyi kaliteli Türk oyuncular var. Bunların karışımıyla oynanan bir lig var. Çok beğeniyorum ligi ve sürekli atak oynanan bir lig. Sürekli atak düşünen takımlar var. Diğer ülkelerin liglerinin çoğunda bunu göremezsiniz. Dediğim gibi çok kaliteli oyuncular var ve herkes kendini geliştirmeye açık. Umarım biz de önümüzdeki sene en iyi yerde bitiririz, kendimizi geliştiririz, kalitemizi gösteririz. Türkiye Ligi'ni çok seviyorum.
Introduce my teammate,
Arkadaşlarımız oldu. Özhan Hocam benim birinci yardımcı antrenörüm.
my first helper, Mr. Özhan.
İsmail hocamız, yine yardımcı hocam, kaleci hocamız Nihat hocamız var.
İsmail Hoca also the assistant, our keeper coach Nihat Hoca.
Atletik performans hocamız Mehmet hocamız.
Bunu tersten girelim. Yaptığımızın tersinden. Bravo.